Herkese selamlar. Bugün iki konu işlemek istiyorum. İki ayrı bir konu. Birincisi Amerika ve İngiltere gibi ülkelerin basını ve dünya basınını nasıl manipüle ettiğini, nasıl Rusya'yı kötü bir ülke gösterdiğini, Rusları nasıl kötü olarak gösterdiğini ve Putin'i nasıl canavarlaştırdıklarını anlatmak istiyorum. İki ülke çok temiz ülke biliyorsunuz. Çok şerefli ülke. Hiç hayatlarında, tarihlerinde hiçbir pislik yoktur. Hiçbir soykırım yoktur. Hiç sömürgecilik yoktur. Milyonlarca insanı öldürmek yoktur. En kısa zamanda işte ta e, düne kadar, e, geçen yıla kadar, hatta şu ana kadar. E, çok temiz iki ülkedir Amerika, İngiltere. E, bir onu anlatmak istiyorum. Bir de e, NATO'yu ve Amerika'nın, NATO'nun e, bizim bölgemizde e, ne arıyor, ne istiyor, e, amacı nedir? E, şimdi ben birinci konuyu önce işleyeyim. E, benim bu konuyu işlememdeki asıl sebep Türk basınının e, kaynağını e, görüyorum. Kaynak devamlı İngiltere ve Amerika olarak e, kayda alınıyor. Hiçbir şekilde e, bağımsız ya da e, Ruslara ait hiçbir kaynaktan yararlanmıyorlar. Hiçbir kaynağı değerlendirmiyorlar. Hatta kendi gözlemleri bile tarafkirlik içindeler. E, yaptıkları her işi e, içinde mutlak e, Rusya'yı kötüleyecek ya da Rusya'yı küçültecek, küçümseyecek ve Rusya, Rusya'yı e, kötü gösterecek bir e, haber var. E, bizim özellikle Türk basınından ben bahsediyorum. Zaten Avrupa basını, Amerika basınının yapması çok normal. Ama Türkiye'nin bu şekilde yapması normal olamaz. Çünkü birincisi biz komşuyuz. İkincisi Rusya ile bizim ilişkilerimiz bin dokuz yüz doksanla başlıyor. Tam otuz iki yıldır sıkı bir dostluğumuz var. Milyonlarca insanın evlilik yapmış. Resmi evlilikler, resmi evlilik yedi yüz bin, çocuklarla dahil bir buçuk milyon, bir buçuk milyon Rus-Türk ilişkisi vardır. Ve yılda beş milyon, üç buçuk beş milyon arası da Rusların, turistlerin Türkiye'ye gidip Türklerle, Türk kültürüyle tanışması vardır. Türkiye'ye dolar, döviz bırakması vardır. Onun dışında Türkiye Rusya'dan çok ciddi enerji alıyor. Ucuz enerji alıyordu. Ta ki geçen seneye kadar Bu da ayrı bir konudur. Yani hükümetin yanlış politikası ya da kendi çetesine e, para kaydırmak için Rusya ile olan e, enerjiyi uzatmadı. Spot piyasadan alayım derken iki yüz elli e, dolarlık gazı yedi yüz sekiz dolara alıyor. E, bu da Türkiye'ye kazık olsun diye. E, ben şimdi yine başa dönüyorum. Şimdi son zamanlarda konuşulan, e, son iki gündür konuşulan e, Buca mevzu vardır. Buca'da ne oldu? Ruslar niye Buca'dan çekildi? Rusların Buca'da çekilmesinin sebebi, daha doğrusu Ruslar şu anda Kiev, Buca, bazı şehirlerden çekilmesinin sebebi başından beri Putin şunu dedi. Biz oraya bir gideceğiz Ukrayna'ya. Ukrayna'nın askeri gücünü, silah gücünü kıracağız. Bu bir. İki, neo-nazileri orada temizleyeceğiz. Ve hiçbir şekilde o ülkede işgal etmeyeceğiz. Ama bu unutmamak lazım. Donbas bölgesi zaten bağımsızlığını kazanmıştı. Zaten bağımsızdı yıllardır iki bin on dörtten beri e, Ukrayna'nın e, bağımsız dışında bağımsızlık ilan etmişti. E, Rusya'nın tanımasıyla beraber işte Donbas e, bir e, reel bir ülke statüsüne geldi. İki ülke, yani Luhansk'la e, Donetsk. Şimdi e, zannediyorlar ki Ruslar orada battı, çamura battı, yere yattı. İşte balot diyorlar, işte batağa battı. Ruslar Hahulları, yani Ukraynalıları beceremiyor. Onlar Rusları darmadağın etti. Yok arkadaşlar, öyle bir durum yok. Yani Rus, evet, onlar e, Amerikalı Javier ve e, Stinger füzelerini e, yıllardır Amerika tarafından verilmiş, konuşlandırılmış, silahlandırılmış, hazırlık yapılmış. Bu hazırlıkta Rusların ne kadar haberi vardı, ne kadar istihbarati bilgileri vardı bilmiyorum ama bana göre eksik bilgileri olduğu için e, hazırlıksız gittiler. E, ilk hava vuracaklardı ama karayı tercih ettiler. Aslında yapacakları ilk şey hava operasyonlarıyla önce bir mevcut e, askeri gücünü yok edecekler, daha sonra karayı. Ama bunlar ikisini bir arada yaptıkları için e, maalesef kayıp çok verdiler. İşte tank, e, helikopter gibi kayıplar verdiler. E, ve insan sayısında da kayıp verdiler. Bu tarafta ama Ruslar da e, siviller zarar görmesin diye e, olabildiğince kırk bir gündür, kırk iki gündür olabildiğince hassas davranıyor. Ve bu hassaslığını biz görüyoruz. Eğer hassas davranmasaydı, hassas davranmasaydı Mariupol çoktan alınmıştı. Odessa alınmıştı. Harkov, e, diğer şehirler neyse bunlar hepsi çoktan alınmıştı. Kiev çoktan bombalanmış, yok edilmişti. E, ama Buca konusuna gelince e, ben size oradan bir şey anlatacağım.
Şimdi iki bin on bir Suriye Savaşı başlıyor. Yani Suriye'de ilk olaylar başlıyor. Nasıl başladı hatırlarsınız. Bir film ortaya çıktı ya da bir çekim vardı ya da bir ger- gerçek, sonra da gerçek olmadı anlaşılan bir Suriye polisinin Suriyeli bir çocuğa, çocuğu dövüp öldürmesi ile başlıyor. Ve sonra orada halkın ayaklanması, yıkılması, saldırı, polis saldırılarıyla beraber bir anda Suriye'de şeyler başladı. Kıpırdamalar ve iki bin on bir Haziran'la beraber ateşlendi ve Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın da kapılar onlara açık kardeşim dediği e, Esad'a Esed diyerek kapıları açınca ortalık bir buçuk milyon insanın ölümüne, on milyon insanın göçüne sebep oldu. Bunu yaparken daha sonra anlaşılıyor ki o ilk film, bak ilk film Hollywood'da hazırlanmış. Çünkü biz internette, ben bunu gözümle gördüm. O kare kamera arkaya çekildiğinde Hollywood'da bir yerde çekildiği anlaşılıyor. Şimdi Buca'ya gelelim. Ruslar bu kadar hassas davranmasına rağmen, dolayısıyla siviller ölmesin, koridorlar açmasına rağmen Buca gibi küçük bir şehirde, küçük bir şehirde neden işkence yapsın? Ya işkence yapsa bile hangi akla ziyan ki orayı terk ederken, Allah aşkına düşünün, orayı terk ederken sokaklarda eli bağlı, işte yere yatan, yok odalara da ölmüş işkenceler, cenazeler bıraksın. Yani bu mantık uyar mı? Yani bu kadar mı aptal zannediyorlar? Hayır. Eğer zaten onu yapsaydı onları hepsini gömerdi. Bir şekilde gömerdi, sonra çıkardı. Sokakta bırakmazdı. Sokağın ortasında eli bağlı işkence görmüş gibi bırakmazdı. Şimdi ben olayı anlatayım. Evet, Rusya bunu ısrarla diyor. Tamamıyla bir mizansendir. Bir kurgudur. Bir senaryodur. Buna ben gönlümün içindeki e, inanca dayanarak söylüyorum. Bunun olma ihtimali yüzde doksan dokuz, yüzde bir belki veririm. Hadi belki vereyim de insanlar biraz şey olsun. Şimdi baktığınız zaman resimlere lütfen dikkatli bakın. Yerde yatan insanın arkadan eli bağlı, patiska beyaz bir bezle arkada eli bağlanmış, beyaz bir bezle elleri bağlanmış. Sol, sağ tarafına yatıyor, arkadan çekilmiş. Bak dikkat edin. Yüz tarafı hiçbirinin yüz bölgesi yok.
Olanların da zaten fullanıyor. Ve mizansen oldu o kadar rahat, o kadar açık, o kadar basit ki. Ya bu kadar insan acemice bir şey koyuyor. Çünkü Amerika ve İngiltere dünyayı inandırmak adına, çünkü basın onun elinde, inandırmak için ve Türkiye gibi aptal, Türkiye gibi her hıyarı, her şeyi hıyar sanan ve tuzla kaçan, kaçan bir basın da bunun arka planında destek oluyor gibi. Ruslar katliam yaptı, savaş suçu işledi vesaire. Yok arkadaşım. Ruslar savaş suçu işlemedi. Başından beri Ruslar sivillerle ilgili defaatlarca uyarılarda bulunuyor, koridor açıyor. Ama ben biliyorum ki Zelenski gibi narkomanlar ve Siyonistler halkı, kadın çocukları hariç, bak dikkat ederseniz orada erkekler var, kadın da yok. Dikkat ederseniz. Çocuk da yok orada, dikkat ederseniz. Hep yalan. Erkeklere izin vermiyor. E, zayıf gösteren erkekleri öldürüyorlar. İşkenceyle öldürüyorlar. Deliller vardır. Rusların elinde de deliller vardır. Ama Ruslar bunu yayınlarken bizim basınımız hele hele Haber Global gibi, efendim Karar gibi ve diğerleri hepsi, hepsi aynı bok. Bunlar hiçbir konuyu gündeme getirmezler. Yeter ki Rusların aleyhine bir küçücük bir haber olsun. Ya haberin manşetiyle haberin içeriği çok farklı. Ben rica ediyorum. Türk basınına inanmayın. Türkiye'de yazılan hiçbir şeye inanmayın Rusya hakkında. Ve şu anda savaş veya operasyon hakkında. Hepsi yalan. Hepsi dolan. Hepsi iftira. O görüntüler hepsi film şeridi. Yani Rusların kayıpları vardır. Tabii ki tankları vurulmuştur. Onların dünyaları karardı. Dünyanın en büyük uçağı yok oldu. Hiçbir hava üssü kalmadı. Hiçbir askeri üs kalmadı. Yani Ruslar diyor ki orada zayıf alamıyor. Hayır arkadaşlar. Ruslar düşünün, Mariupol'da Donbas bölgesinde yüz yirmi sekiz bin savaşçı olduğu söyleniyor. Bu savaşçı derken asker değil. Halkın da içinde olduğu, eli silah tutan sivil ya, elinde silah var ama sivil giyimli. Bunlar askerle savaşıyor. Asker öldürdüğü zaman bunlar sivil diye kayıtlara giriyor. Hayır. Eline silah alan hiç kimse masum değildir. Artık bitmiştir. O arada askerdir. Artık o sivil değildir. Bu, bu, bu savaşın kuralı budur. Sivillik, elinde silah yoksa, eğer öldürülüyorsan masum bir şekilde bu sivil öldürülmüdür. Ama eline silah almışsan, işte bir yerde bir evin, bir e, kilisenin, bir okulun içinde İşte kıyafeti olan askerle savaşıyorsan, askere eğer silah sıkıyorsan artık sen askersin. Artık sen e, savaşçısın. Ve Rusların elindeki bilgi yüz, o bölgede yüz yirmi sekiz bin insan vardı savaşan. Ruslar o yüz yirmi sekiz bin insanın ne yazık ki şehrin içinde, evlerde, ailelerin içinde, okulların içinde olduğu için bombalayamıyorlar. Oraya ateş açamıyorlar. Ateş açılmadığı zaman da tabii ki onların elinde Stinger, Javier gibi füzeler var. Onlarla o füzelerle imha etmeye çalışıyorlar. İşte ya helikopterini ya şey. Ama Ruslar bunu uyardı. İnsani koridor açıyor, siviller gitsin. Sivilleri bırakmıyor. Zelenski gibi manyak Siyonistler bırakmıyorlar. Halkın ölümüne sebep oldular. Bunlar savaş suçu işliyorlar. Halkın orada ölümünü gözleriyle e, seyrediyorlar. Bizim basınımız da bunu çok iyi piyasaya sürüyor. Arkadaşlar biz unuttuk mu? Irak Savaşı'nda olmayan kimyasal silahı, kimyasal silah var diye ikna ettiler, gittiler koca Irak'ı üç milyon insanın ölümüne, milyonlarca insanın perişan olup göçüne sebep oldular. İşte daha dün Suriye'de, işte daha biraz önce Afganistan'da yaptılar. Amerika gittiği hiçbir yerde ne demokrasi götürmüştür, ne insan hakkı götürmüştür, ne sükunet götürmüştür. Gittiği her yere kan dökmüştür. Mutsuzluk getirmiştir, iç savaş getirmiştir. Onun için Amerika'nın ve İngiltere'nin söylediği hiçbir şey doğru değildir. İngiltere dünyanın kaç tane ülkesinde sömürücülüğü devam ettiriyor. Sen bana demokrasiden, insan haklarından mı bahsediyorsun zannediyorsun? Neden biz Türkiye olarak Rusları koruma açısından değil, hakperest olmuyoruz da neden Avrupa'nın, Amerika'nın yalanlarının peşine koşuyoruz? He? Bizim onlardan çıkarımız ne oldu bugüne kadar? Allah aşkına ne, ne gördük onlarda? Ne gördük? Hiç. Ruslardan hiç olmasa elde ettiğimiz çıkarlarımız vardır. Kurtuluş Savaşı'nda dahil, Türkiye'nin kuruluşunda bin dokuz yüz ellilere kadar Ruslar az mı yardım etti? Az mı fabrika kurdu? Fabrika kurdu. Amerika gibi fabrikalarımızı kapatmadı. Batı gibi fabrikalarımızı kapatmadılar. Fabrika kurdular bize. Ali Ağası'ndan, çelikten, iplik fabrikasından, bunlar hepsi onlar kurdu. Demir yollarına kadar. TUSAŞ'ı kuran ilk şey Adapazarı'nda onlar kurdular. Yardım ettiler. Kendi geldi yaptılar. Enerji sistemleri kurdular bize. Karşılığında biz portakal verdik. Karşılığında domates verdik.
Diğer taraftan Batı'ya bakın. Canımıza okuyorlar. Ve Rusya'yı doğru anlamak lazım. Yapılan haberler yalan olduğuna artık inanmak lazım. Bu Buca meselesi tamamıyla Amerika'nın, İngiltere'nin ortak kararı. Ne yapıp yapıp Rusları minderin dışına atmak, onları suçlu bir duruma getirip uluslararası alanda onları iyice iki ayağını bir pabuca sokmak. Bunu beceremeyecekler çünkü ellerinde delil yok. Hatta bilirsiniz, girin arkadaşlar Google'da Uluslararası Bağımsız Gazeteciler Birliği o resimlere onay vermedi. Bak, o resimleri doğrulamıyor. Çünkü o resimler gerçekten hepsi mizansen. Hepsi. Görüntü olarak yok, video olarak yok. Yüzlerini göstermiyorlar. Resimlere bakın, ya elleri görünüyor ya arka taraf yan yan yatmış ya ters çamura batmış. Hepsi yalan. Ben gazetecilik yaptım, savaş muhabirliği yaptım. Nasıl insan nasıl öldürülür, nasıl orada cenazeler vardır onu çok iyi biliyorum. Bana kimse bunu anlatmaz. Şimdi gelelim NATO'ya. NATO ve İngiltere, NATO ve Amerika bizim bölgemizde ne istiyor? Siz ne işiniz var benim bölgemde? Sizin kimden dolayı kimle savaşacaksınız? Kimdir sizin düşmanınız? Aşırı dinciler dediniz, IŞİD'i ortaya attınız, El-Kaide'yi önce çıkardınız, ondan dolayı gittiniz, A- A- Afganistan'ı yıktınız, Pakistan'ı belaya soktunuz, şu Afrika'yı şu anda işte yakıp yık, yıkıyorsunuz, Suriye'yi tarumar ettiniz, Orta Doğu'yu mahvettiniz. Ne istiyorsunuz? NATO dediğin ne ya? NATO dediğin işte Amerika'nın dışında diğerleri hikaye, bir de Türkiye vardır. Türkiye, Türkiye'nin ayrılması anlayışıyla NATO, NATO çökecek arkadaşlar. NATO Türkiye'ye ne faydası var? Türkiye'de Türkiye salak salak, Türk Türkiye salak salak NATO'ya yardım ediyor. Ve hatta gidip aptal aptal konuşmalar yapıyorlar. Diyorlar ki NATO'nun sınırlarını koruyacağız diyor. Sen kimsin kardeşim? Neyle koruyorsun he? Sen kime soruyorsun koruyorsun? Türkiye'de lütfen bir referandum yapın bakın. NATO'da ayrılmaz ne kadar ayrılacak? Türkiye'nin yüzde altmış altmış beşi NATO'da ayrılalım diyecek. Çünkü NATO bütün pisliklerin anası NATO'dur, Amerika'dır, İngiltere'dir. Bütün darbelerin arkasında kendileri vardır. Bütün pisliklerin dibinde de başında da ortasında onlar vardır. NATO'nun amacı tamamıyla bölgeyi kendi kontrolüne almak, istediği gibi yönetmek, istediği lideri başına getirmek ve istediği gibi yönetmek. Yapmadılar mı Türkiye'de? Şu anda bizim başımızda bu yok mu? Daha önce de de yaptılar, şimdi de var. yirmi, yirmi yıldır adam ayrılmıyor ya. yirmi yıldır ülkenin içini boşaltıyor. Herkes normal görüyor.
O darbe hadisesi tamamıyla NATO'nun derken NATO kimin için onu yaptı? Ha? Kim başında kalsın diye, kime yaradı bu iş? Çünkü o da bir mizansendi, o da bir hikayeydi. Kimleri ortaya attı NATO? Kullandı işte, cemaattekilerini kullandı, Atatürkçüleri kullandı, onu kullandı. Demediler mi kendileri? Birbirine çarpıştırıp oh ne güzel Türkiye'yi tamamıyla komple ele geçirdi. Onunla M H P. NATO bu işte. NATO tek adam istiyor. NATO tek bir insan istiyor. Onunla çünkü işleri çözmesi çok iyi beceriyor. Avrupa'yı konsolide etti. Hepsini mahvetti, perişan etti. Avrupa'da çok mu durumları iyi? Arkadaşlar, NATO bizim bölgemizde anarşi istiyor. Rusya'nın içinde anarşi istiyor. Türkiye'de anarşi istiyor ve Türkiye'yi işgal etme programı vardır ya. Bunlar yalan değil. Bakın etrafınıza. Senin on üç bin kilometrede ne işin var Rusya'ya geliyorsun? Ne işin var sen Ukrayna'yı NATO alıyorsun? Senin ne işin var kardeşim? Ne işin var? Ne için ya sorarım ben. Ne için sen Ukrayna'ya geliyorsun? He? Ne vereceksin? Demokrasi, insan hakları. Sende ne var ki ne vereceksin sende? Gelip huzurumuzu niye bozuyorsun? Kimse demiyor. Ya Türkiye'nin huzuru bozulmadı mı? Rusya'nın huzuru bozuldu. Ukrayna'nın insanlar peru perişan oldu. Milyonlarca çocuklar, aileler, kadınlar, herkes perişan oldu. Ama Siyonistler daha keyifte halen. Ülkeyi zaten Siyonistler yönetiyor. Ülke yerle bir yeksan oldu. Yazık değil mi? Günah değil mi? NATO'nun istediği bölgeyi kontrol altına almak, Rusya'yı parçalamak, Çin'i güçlen gücünden düşürmek, istediği gibi Amerika'nın, istediği gibi İngiltere ve Amerika dünyada söz sahibi olmak, doları en büyük para birimi yapmak dünyada. Kavga bundan da gidiyor. Çünkü Amerika'nın dolarını Ruslar artık istemiyor. Bunun da kavgası var. Hegemonyası gidiyor. Para olmasa Amerika bir hiçtir. Hiçbir boktur ah buyurun. Arkadaşlar çok konuştuk. Ee, lütfen haberleri okurken çok dikkatli, analizci olun. Oturun, araştırma yapın. Tek taraflı bakmayın. Rus sayfalarında bulabilirsiniz. Çeviri yapabiliyorsunuz. Öyle bir çeviri imkanı var. Bir okuyun ne, ne oluyor dünyada, tarafsız gazeteciler, gözlemciler var. Onları okuyun. Banu Avar'ı mutlak dinleyin. Kadın çok iyi biliyor, çok iyi takip ediyor. Yani ülkede neler oluyor, Rusya'da neler oluyor. Rusya'da her şey çok iyi gidiyor şu anda. Dolar düştü. Şey, ruble dolar karşısında değer kazandı. Burada her şey, yemeği var, içmesi var. Fiyatlar Türkiye'ye göre yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş daha ucuz. Halk panikte değildir. Ama canımız acıyor. Bu bir önce bitsin diye. Kendinize iyi bakın.